İmgelemenin temel mekanizmaları halen aslında bir muamma. Biz zihinsel olarak iki beyne aslında sahibiz. Şimdi sol beyin mantıksal düşüncede daha gelişkin bir haldeyken sağ beyin duygulara daha yakın. Hastalıkları imgeleme yoluyla tedavi edebilir miyiz? Ölümcül bir hastalıkta bile mucize yaratabilen imgeleme, nefes ve gevşeme çalışmalarını görüyoruz. İmgeleme içimizdeki güçleri kullanmamızı aslında mümkün kılabilen bir araç gibi düşünün. Herkese merhabalar. Banu Gözüm YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün nefes ve meditasyon seanslarında çokça konuştuğumuz bir konudan bahsedeceğim. İmgeleme diyeceğim. Yani bir şeyleri zaten hayatımızda isteklerimizi gerçekleştirmek için de ya da kendimizi nerede görmek istiyorsak da bir şeyleri beyin gözümüzde canlandırmamız gerekiyor. Buna imgeleme diyoruz. İmgelemenin temel mekanizmaları halen aslında bir muamma. Fakat bununla birlikte son 40 yıldır da imgelemenin sinir sistemimizin önemli bir bölümünün doğal dili olduğunu da biliyoruz. Yani bunu bir kas geliştirmek gibi düşünebilirsiniz. Spor salonuna gidiyorsunuz, geliyorsunuz, hiçbir değişim yok ama bir süre sonra ne oluyor? İşte o baklavalar çıkıyor. Bunun gibi düşünün. Biz zihinsel olarak iki beyne aslında sahibiz, hani tabiri caizse. Bunlardan biri sözcükleri ve mantığı kullanarak düşünmekle meşgul olan taraf. Buna karşın diğeri de imgeleme ve duygusallık, o hisleri kullanarak düşünme tarafımız. Çoğu insanda sol beyin esas olarak konuşma, yazma, o daha analitik olan tarafımız, işte bu dili sembolize ediyor. Mantıksal ve analitik olarak düşünmeyi temsil ediyor genel anlamda. Ve biz aslında sağ beyin olarak daha çok hayal edebilme, beyinde resimler oluşturabilme, sesler oluşturabilme, ilişkilerimiz, hislerimizin temeli bütün burada oluşuyor. Şimdi sağ beyin daha sakin hareket ediyor. Sol beyin olguları parçalara ayırıyor, daha analiz ediyor. Sağ beyin ise parçaları bir araya getirerek sentezlemeye, o sentez haline getirmeye ulaştırıyor. Şimdi sol beyin mantıksal düşüncede daha gelişkin bir haldeyken sağ beyin duygulara daha yakın. Sol beyin ne kadar dış dünya ile alakalıysa, yani kültürümüz, işimiz, zamanlamamız bunlarsa sağ beyin iç dünyamız, fizyolojimiz, duygularımız bununla alakalı. Şimdi sol ve sağ beyin arasındaki temel ayrım Bilgiyi nasıl sentezlediği, özümsediği ile alakalı genel anlamda. Şimdi o anlamda hani analitik tarafımız bizim öğrendiğimiz her şeyi sol tarafta değerlendiriyor, sağ tarafta farklı bir şekilde imajine ederek değerlendiriyor. O zaman biz bir şeyleri imgeleme yoluyla hayatımızda değiştirebilir miyiz dediğimizde son yıllarda şu ortaya çıkmış durumda arkadaşlar. Hastalıkları imgeleme yoluyla tedavi edebilir miyiz? Mesela ben nefes ve meditasyon seanslarında, nefes grup çalışmalarında grubun içerisinde emin olun fazlaca sayıda artık doktorların yönlendirmesiyle beraber sağlık problemleriyle alakalı gelen bu çalışmalara katılan insanlar görüyorum. Şimdi bu çalışmalar imgelemenin çok çeşitli hastalıkların tedavisinde tüm dünyada etkili sonuçlar aldıran bir takım faydalar sunmuş durumda. Faydaları da o kadar çeşitli ki hastalıklardan ziyade insanları tedavi etmenin bir yolu olarak karşımıza çıkıyor artık. Mesela Allah korusun ama kanserle ilgili birçok vakada nefes, meditasyon ve meditasyona bağlı imgeleme çalışmalarını çok yapıyoruz. Mesela basit bir baş ağrısından tutun da ki ben bunu çok yapıyorum, çok kolay kolay ilaç içmem. Ölümcül bir hastalıkta bile mucize yaratabilen imgeleme, nefes ve gevşeme çalışmalarını görüyoruz. Bedenimizi istediğimiz şekilde kontrol etmeyi gerçekleştirebiliyoruz. Ağrıları ya da diğer hastalık belirtilerini biz bu anlamda imgeleme yöntemiyle hafifletebiliyoruz. Şunu eminim duymuşsunuzdur. Mesela sporculara imgeleme yöntemiyle şampiyona kazandırdığını o görsel olarak gösterip bunu hayatın gerçekliği haline sunabiliyorlar. Kan akışını ve kas gerginliğini arttırıp biz bağışıklığımızı güçlendirebiliyoruz. Kaslarımızın o gerginliğini azaltabiliyoruz. Sistemlerimizi düzenleyebiliyoruz. Yani bunlar çok mucizevi şeyler. Yaşam tarzımızın ya da alışkanlıklarımızın hastalığımızı derinleştirip derinleştirmediğini ve iyileşmek için hangi değişikliklere ihtiyacımız olduğunu biz bu çalışmalarda görebiliyoruz. Şimdi imgeleme içimizdeki güçleri kullanmamızı aslında mümkün kılabilen bir araç gibi düşünün. Umudu, cesareti, sabrı, azmi, sevgiyi hemen hemen her hastalıkla mücadele etmek ve iyileşmek için bize yardım edebilecek bir güç. Peki yardımcı olabilecek diğer niteliklerle alakalı biz neleri hayatımıza dahil edebiliriz?
Nasıl çalışmalar yapabiliriz? Burada çok basit bir teknikten bahsetmek istiyorum. Öncelikle biz baş ağrısını dahi geçirebiliyoruz. O zaman şimdi şu anda bulunduğunuz alanda diyelim ki başınız ağrıyor, ne yapacaksınız? Benim de yaptığım bir uygulama olduğu için ve çok basit olduğu için bunu göstereceğim. Öncelikle gözlerinizi kapamanızı rica ediyorum. Bir elinizi göğüs kafesinize, bir diğer elinizi göbek deliğinizi bulun. Göbek deliğinizin iki parmak altına, yani tam karın bölgesine koyup gözlerinizi kapatıp burundan nefes alıp burundan derin nefesler vererek şu anda nefesinizin ağrıyan noktada başınızın, diyelim ki şakaklarınızda ağrı hissediyorsunuz. Şakaklarınızı aldığınız her bir nefesle gevşediğini hissedin. Sanki bir ip var ve o ip gevşiyor, rahatlıyor. Bunu yaptığınızda bunu 5 dakika uygulamanız inanın yeterli. Burada nefes alışverişinizi burundan alıp burundan verin. Hiç bekletmiyoruz. Sanki bir dalga etkisiyle nefes al ve bırak. Nefes al ve bırak. Buna eşlik eden güzel bir meditasyon müziği de olursa kendinizi süper hissedeceğinize ben garanti veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.